Allah'ım ya Rabbim. Ebabil kuşları bunlar işte. Evet. İştecikler arkadaşlar. Tuhaf ediyorlar. Gerçekten ah. Kurban oldum Allah'ım ya. Allah'ın hikmeti işte bunlar. Kabe kapalı şu an. Hiçbir insan yok. Hiçbir katta. Ben işçi olduğum için buradayım yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Bugün ortaya çıktı bunlar. Evet gidiyorlar. Herhalde gidiyorlar, bilmiyorum da. Yo, geliyorlar yine. Kabe'yi boş bırakmazlar. Abo ne biçim vuruyorlar kendilerini Kabe'ye. Yine aşağı indiler. Gerçekten paylaşın arkadaşlar. Gerçekten bu güzelliği herkes görsün. Bunlar ebabil kuşları. Aşağıdalar yani şu an. Bunu bizim sayfadan başka kimse görüntülemiyor. Mekke, Medine, Ümre sayfasından başka kimse görüntüleyemiyor. Benden başka yani gerçekten. O da size has. Bizim sayfamızda karşıya geçtiler. O da güzel insanlara has. Nasibi olan izliyor zaten. Gerçekten nasibi olan izliyor. Evet işte oradalar bak. Vallahi nasibi olan izliyor arkadaşlar. Abo gerçekten ne biçimmiş, kurban oldum Allah'ım hikmeti bunlar ya. Arkadaşlar bunlar Mekke, Medine, Ümre grubuna has insanlar için, güzel insanlar için gerçekten e, Gökhan hocamızın, e, Gökhan Dilek hocamızın sayfasında yapıyorum bu yayını. Vakit ve Azim Turizm'in sayfasında. Evet, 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 Allah'ım Allah'ım.
Yorumlara hiç bakamıyorum çünkü. Allah'ım ya Rabbim, hikmet bu hikmet. Bakalım üç dört gün sonra daha çok gelir herhalde, öyle tahmin ediyorum.